Hürder olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni adil olmaya, tüm kurumlarıyla adaleti işletmeye çağırıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an en büyük sorun adalet sorunudur. Belki başka sorunları da vardır ama adalet sorunu şu an Türkiye'nin en büyük sorunudur. Adalet sorununu bir an önce çözmedikçe, insanlara karşı adil davranmadıkça, tüm fertlerine karşı adaleti ikame etmedikçe Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği karanlıklarla dolu olacaktır. Bir yerde kamu yani halk işleyen adalet mekanizmasından dolayı vicdanen rahat değilse orada adalet yoktur. Eğer vicdanı bir nebze olsun adalet mekanizmasının işleyişinden rahat ediyorsa orada göreceli de olsa bir adaletten söz edilebilir. Türkiye Cumhuriyeti ister ülke kaynaklarını paylaşma açısından, ister yargı mekanizmasının işleyişi açısından adalete muhtaç bir devlettir. Bu adalet sağlanmadıkça ülkedeki kaos, kargaşa ve rahatsızlıklar sürekli bir şekilde toplumun başını ağrıtacaktır. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde eşraftan ve paradan yana sırtı güçlü olanların, müstekbir olan insanların adaletten kendilerine yapılabilecek her haksızlığı giderebilecek bir şekilde kendilerine sırt çıkanlar olduğunu görmekteyiz. Şu anda sadece mustazaf olduğu için, paradan ve eşraftan yana sırtı olmadığı için hapishanelerde unutulmuş binlerce insan vardır. Tıpkı Hazreti Yusuf'un hapishanelerde unutulması gibi. Şu an kimin sırtı, parası ve eşraftan, bürokrasiden yana sırtı varsa bakıyoruz onlarla ilgili adalet mekanizması işliyor ve işleyen bu adalet mekanizması bir şekilde onların hakkını veya hakları olmasa bile göreceli olarak onların rahatlamasını, onlar üzerinde gerçekleşmiş olan haksızlıkları gidermek için uğraş vermektedir. Ama ne yazık ki mazlum ve mustazaf insanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin ideolojik davranan yargısıyla içeri atılmış olan insanlar 28 Şubatlarda briefinglerle halkı mağdur eden, mahkum eden hakimlerin içeri atmış olduğu insanlar şu an halen zindanlarda unutulmuş bulunmaktadır. Bu zindanlarda unutulmuş olan insanlara çare yine Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti ve yargısı eliyle olabilecektir. Bunların bir an önce harekete geçmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin bu konuda gevşek davranması ve mazlum ve mustazaflara yönelik adım atmaması kabul edilebilir bir şey değildir. Biz özellikle şu an zindanlarda yatan mazlum ve mustazaf insanların dışarı çıkması için bir an önce bir yasal düzenleme yapılması gerektiğine inanıyoruz. Her ne kadar Anayasa Mahkemesi şu an itibariyle Ergenekon sanıklarına yönelik, balyoz sanıklarına yönelik, onların dışarı çıkarılmasına yönelik titiz bir incelemeyle yargı kararlarını yeniden yargılama yönünde, düzeltme yönünde bir girişimi var ve bu girişim başarılı olmuşsa bunun mustazaf ve mazlumlara yönelik Anayasa Mahkemesi tarafından böyle bir girişim olmadığını ve tenezzül etmediklerini biliyoruz.